Önden iki tutam kesmek için kuaföre gitmeye hiç hiç gerek yok. Ne yapıyoruz kulağımızda şey yapmadan? Böyle saçımızı ortadan ayırdık mı? Ayırdık. Keseceğimiz kadar ön tutamlarımızı kalınlığını seçebilirsiniz. Ben bu kadar kessem yeterli. Çok kalın olmasını istemiyorum. Aynı şekilde eşit bir şekilde böyle üçgen şu şekilde ayırıp perçemi valla şöyle aldığımız gibi seçelim boyutunu. Şöyle yan şekilde üstten şu ters tutalım makası. Şu şekilde kese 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 böyle kaydıra kaydıra kesersek iz olmadan kesmiş oluruz. Birden kesersek makas izi oluyor ve güzel durmuyor. Böyle yavaş yavaş küçük küçük adımlar yapa yapa kessek bak böyle hiçbir şekilde izi belli olmuyor. Aynı şekilde diğer taraftan da yapacağız. Şimdi aynı ölçüyü alabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Kestiğimiz yerden bir tutam saç alacağız. Alalım. Şimdi öbür kesmediğimiz yerden de şimdi burada örnek tutam saç yapacağız. Şimdi aynı eşit boyda keselim. İlk partimizi kestik. Şimdi o kestiğimiz yerden devamını aynı şekilde yan tutarak böyle küçük küçük adım adım giderek darbelerle böyle keselim. Bu şekilde. Gördüğümüz gibi şimdi eşit mi? Onu kontrol edelim. Eşitleyelim. Şöyle dikine. Bu şekilde, böyle değil. Böyle yaparsak makas izi belli oluyor. Bu şekilde keserek izleri kaybediyoruz. Aynen böyle. Diyelim ki siz sadece bunu değil, bunu ön saçlarınızı birleştirmek istiyorsunuz. Çok basit. Aynı şekilde tarayıp bizim kestiğimiz tutam burada. Oradan devam edip aynı şekilde gösterdiğim gibi makas hareketiyle şu şekilde, aslında biraz gösterebilirim. Şöyle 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 küçük, gördüğünüz gibi kestim. Darbeler vurup bunu buraya bağlayabilirsiniz. Ama ben gerek duymuyorum. Böyle de güzel. Aynı şekilde diğer taraftan Yapıp tarayıp aynı şekilde böyle küçük böyle bağlayabilirsiniz. İsterseniz sonuna kadar kaydırın. O zaman güzel aşağı kadar kat vermiş oluyorsunuz. Nerede durursanız orada kat bitmiş olur. Ben çok hafif şuradan gördüğünüz gibi çok hafif birleştirdim. Gerisi size kalmış. Tabii ki bu işlemi daha kalın saçla, daha incelterek de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Aynı şekilde daha da kısa istiyorsanız aynen yaptığınız tutamın başından alıp daha da kısa olarak gelebilirsiniz. Tarayalım. O zaman daha da iyi göreceğiz. Saçlarımı taradım. Bu şekilde taradım. Kıvırdım. Önlerim bu şekilde oldu. Çok güzel güzel oldu. Teşekkürler. Vallahi güzel hava kattı işte ise sayende. <laughs> Ne yapalım? İnşallah bir dahaki iddiada biz kazanırız. Ne olacak? Kendinize iyi bakın.